Aleyküm arkadaşlar, günaydın. Herkese hayırlı salı sabahları diliyorum. Herkese işiniz gücünüz rast gelsin diyorum. Evet, yavrular burada bakın. İlk yavrular tepeliydi, bunlar tepesiz. Bu da diğer kardeşleri. Anne baba limon nazarı tanıyorsunuz artık. Anne tepeli, mavi dişi. Altlarına bunu koydum. Granül. Hadi içeri koyalım. Arkadaşlar bunlar genelde 3 erkek veriyor nedense. Geni mi ağır basıyor ne? Erkeğin. Gel. Bakın arkadaşlar, bunun bu ayağı biraz sıkıntılı, şu ayağı. Dönük çıktı nedense. Ama inşallah granülü koyduk düzelir. Düzelmezse yapacak bir şey yok besleyiciler arkadaşlar. Evet, bu video bu kadar.